Yıl 2034. Nükleer savaş, iklim krizi ve salgınlar insanlığı yok olmanın eşiğine sürüklemişti. Dünyada yalnızca bir erkek ve bir kadın kalmıştı ve kaderin cilvesiyle birazdan karşılaşmak üzereydiler. Ha? Kadın mı lan o? Allah'ıma kadın!
Hayal mi görüyorum ya? Orada biri var. Hem de erkek.
Lan bu şey değil mi ya? İTÜ makineden Burcu. Gamzelerin ekipten. Üf, ne muhabbet edeceğim şimdi bununla.
Ay ben tanıyorum bunu. Amfinin en arkasında otururdu pis yağlı uzun saçlarıyla. Üf, aman.
Hmm, hava kar topluyor.
Hmm, bluz güzelmiş.
Dünyada kalan son iki insan da üniversiteden eski sınıf arkadaşı çıkınca birbirini görmezden geldiler ve insanlığın soyu tükendi.